Herkese selamlar, saygılar. Biz neredeyiz Elif? St. Beatus.
St. Beatus-Höhlen.
Burası neresi? Arkadaki gölün ismi? Thunersee.
Thunersee.
Bugün de burayı ziyarete geldik. Bu sefer ailece yaptığımız bir ziyaret. Ekip sağlam. Kalabalık bir ekip. Birazdan şuradaki mağaraların olduğu yere gireceğiz. Giriş için 19 frank verdik. Geziyoruz şimdi. Thuner senin hemen zaten yanında. Arkada şelale var. Büyük ihtimal sesim kısık geliyor olabilir. Yol şurası. Park yeri hemen zaten dibinde. Bileti ödediğimiz yer burası. Böyle bir zikzaklı yol yapmışlar. Buradan yaklaşık 10-15 dakika gibi bir zamanda yürüyüp şu yukarı çıkacağız. Mağaranın içine gireceğiz oradan da. Ekibimizi tanıtalım. Elif Hanım, Dilara ve Aliye. Ondan sonra Bilal var.
Yine ben varım.
Burada Bilal var. Sonra mantar uzmanı Nuh abimiz.
Çöp var mı orada?
Arkada kalan kızlar yürür müsünüz? İki tane gelin bizim. Koca gelin, küçük gelin. Hay Sara.
Hi.
Bir de şurada Yasin'in var. Merhaba de Yasin. Yasin merhaba de.
Merhaba.
Dedi. Yine burada da yürüyüş yolları varmış. Buradan Interlaken'e kadar da yürüyebiliyor musunuz? Ya da oradan buraya da gelebilirsiniz demek. Bu 2 saatlik mesafesi varmış yürüyüş olarak. Büyük ihtimalle da bu göl kenarından getirir sizi. Ya biz arabayı aşağı park etmiştik. Zaten yürüyüşe gelmedik. Evet, 10 dakikalık bir yavaş yürüyüşte bile rahat çıkılabilen bir yer. Burada küçük bir restorantı var ve mağaraların içine giriş kısmı da hemen burası. Ali anlat bakalım burayı.
Burası Beatus-Höhle ve
Nerede yazıyor göster bakalım. İçerisinde ne kadar da dolaşabiliyormuşuz? Ha, yukarıda değil mi? Bir saat kadar dolaşılıyor. Kaç dereceymiş içerisi?
8, 10 derece.
Biz birazdan içeri gireceğiz değil mi?
Evet.
Mağaranın içine girdik. Evet, yasal yollardan giriş yaptı. Ben burada güvenliği.
Ben yayıyor.
Merhaba. Beni de çek, beni de. Bak bunu ne kadar güzel. Onu göster.
Anlatın bakalım buraya kadar nasıldı her şey?
Gayet güzel, fazla dar değil, rahat rahat yürüyebiliyorsun.
Kendin için konuş, ben rahat yürüyemedim bu arada. <laughs> Yani yükseklik.
Ne anlatayım? <laughs> Eniştemin adına konuşmuyorum çünkü bak ben şu an bir şey çıktım anca aynı varız.
Ondan sonra aşağısı gürültülüydü.
Normalde şöyle. <laughs>
Neyi çekelim Dilara, göster bak.
Bilmiyorum, şurada geçit var ama bizimkiler düz ilerliyor.
İlk önce buradan gidiyoruz.
Hey, das Mami, warte nicht.
Anam kafamı.
İşte.
Evet iyiyim Ali. Kafamı vurdum değil mi? Gördün mü sen?
Evet. Diye çarptım.
Akıyor mu? Lara gördün mü? Lara.
Bu arada bu fotoğraf çekilen yerin aşağısından gidip şuradan, az önce çekmiştim buraya zaten. Yukarı çıktığınızda da aynı yere geliyorsunuz ve burası artık dönüş yolu oluyor. Yani buraya kadarmış.
Artık sonuna doğru geldik. Az önce bu taraftan girmiştik. Şimdi buradan da çıkıyoruz artık. Mağaradan çıktık. Mağara benim değerimde işte bir yer. Merak eden varsa tabii kendi gözüyle gelsin görsün. Ama mağaranın önündeki restoran ve onun manzarası ise 10 numara 5 yıldız. Dağlar artık iyice kar tutmaya da başlamış. Bir ara bahsetmiştim ya, yürüyüş yolları da var diye. Bakın mesela işte Interlaken'e kadar 2 saat 10 dakikalık bir yürüyüş yolu veriyor. Yine bu tarafta da başka yürüyüş yolları var.
Dumandan bulut oluyor işte.
Evleri bayağı şıkmış.
Arkadaşlar, St. Beatus mağaralarından çıktık. Thun buraya epey yakın olduğu için, yani yarım saat arabayla mesafe olduğu için dedik oraya da uğrayalım. Yalnız gördüğünüz üzere manzara gerçekten muhteşem. Doğası çok güzel. Bern kantonunun geneli zaten gerçekten çok güzel. Turistik amaçlı.
Sevgilisi biri giriyor şimdi. Otobüste. Şaraplık. Basmış bak balığa. Koskocaman. Alet. Sazan.
Bak şuraya kadar su gelmiş.
Düşmedi vallahi, helal olsun. Ve derken düştü.